Merhaba arkadaşlar, ben Soykan. Bugün sizlere ucuz olup da kartları pahalı olan oyunları göstereceğim. Bunun yanı sıra bedava dağıtılıp kartı olan oyunları da göstereceğim sizlere. Şimdi burada bir liste var. Ben bu listeye açıklama kısmını yazacağım. Burada yirmi dokuz tane oyun var. Bu indirimde yazanlar, hani indirimdeyken alırsınız daha çok kar edersiniz. Şimdi mesela Zup, mesela birinci Zup S. Mesela girelim. Zup S. Mesela burada oyun kaç lira? iki lira on kuruş. Steam başarımları kasıyorsanız yine bu oyunu alabilirsiniz. Steam koleksiyon kartları diyor. Yani, yani iki saat içinde bu oyundaki tüm kartları düşürüp satabilirsiniz. Kesinlikle kâra geçiyorsunuz arkadaşlar bu oyunlarda. Mesela ikinci oyunumuz Oik. Ne diyor? Steam koleksiyon kartları. Bunda da var. Bunda da başarımlar var. Hani profilinize başarım kasıyorsanız bu oyunları da alabilirsiniz. Bu da iki lira on kuruş. Mesela bir tane Over the Dream diye bir film var. Mesela bunun yanında indirim yazıyordu. Mesela bakalım. Mesela evet, burada indirimde yazıyor. Mesela bu filmi indirimde alırsanız daha çok kar yaparsınız. Sakın film diye almamazlık yapmayın. Hem filmini izlersiniz hem de kâra geçersiniz. Yani Idle Master gibi programlara da ihtiyacınız yok. Filmi indirip açıyorsunuz. Bir saat içerisinde hepsi düşüyor bütün kartların. Bir önceki videoyu kesinlikle izleyin arkadaşlar. Bu kartları nasıl hızlıca düşüreceğinizi gösteriyorum. Onu da kanala gelip görebilirsiniz. Şimdi sıra bedava oyunlara geldi. Şimdi burada Reddit'te bir sayfa var. Burada ben size linkini bunu bırakacağım. Burada New'e tıklıyorsunuz. Burada en son hangi oyunlar bedava olmuş onları gösteriyor. Bunu atmamın sebebi sadece Steam'de değil, bazı sayfalar oyunu hani bedava yapıyor. Oradan gidip alabiliyorsunuz. Mesela K-Hub, mesela bu D L C. Buradan Steam'de en son hangi oyunlar bedava olmuş bunları görebiliyorsunuz. Bu sitede de oy, hangi oyunlar yüzde yüz indirime girmiş bunu görüyorsunuz. Mesela en son ten Second Ninja X girmiş. Burada oyun sayfasına gelip store'a basın. Bakın bu oyunda da Steam koleksiyon kartları var. Gördüğünüz gibi yüzde yüz bedava oyun. Bu kartları ister satarak ister de birleştirip rozet yaparak level kasabilirsiniz. Ee, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.